Gel lan buraya.
Aa! Aa!
Bakayım. Heh, iyi almışsın tozunu.
Almış mıyım? Sağ ol Seferim.
Lan ne oluyor lan bana? Bu ne sinir ya? Hayvan gibi oldum ya. Bunun bir izahı olmalı. Gel kız buraya, gel gel.
Buyur Seferim.
Ne oluyor lan bana?
Abartma Seferim, ne oluyor var mı? Hiçbir şey olmuyor.
Kızım ol, yavşama lan yavşama, cevap ver. Ne yemek yaptın?
Peki Seferim. E, yaptım Seferim, çok güzel yemekler yaptım mutfakta.
Sofrayı kurdun mu?
Kurdum mutfak.
Niye kurdun lan he?
Aa, e, toplarım, toplarım Seferim.
Toplama. Gideceğim bakacağım şimdi, göreceğim durumu.
Peki Seferim.
Bak bir tane çakacağım.
Çak.
Gel buraya, tokadımın altına gel.
Geleyim, geleyim Seferim.
Niye elimle vuruyorum ki, ayağım değiyor.
Sanal mutluluk.